Muhasebe Bilenler Topluluğu'nun değerli takipçileri, saygıdeğer meslektaşlar, herkese merhabalar. İsmim Serkan Tavşan. Değerli meslektaşlar, içinde bulunduğumuz Mart ayında gayrimenkul sermaye iradı beyannamelerini vereceğiz. 25 Mart'ta normal şartlarda vermemiz gerekiyor. Hafta sonuna geldiği için 27 Mart'a sarkıyor. Gayrimenkul sermaye iradı beyannamesi verirken emlak vergi değerinin, yani gerçek gider yönteminin uygulanmasındaki emlak vergi değerinin güncellenmiş halini nasıl bulacağını konusunu bu videoda size kısaca anlatmaya çalışacağım. Değerli meslektaşlar, önceki yılın emlak vergi değerinin üzerine bu yılın yeniden değerleme oranının yarısını eklediğimizde çıkan rakam bizim bu yıl gayrimenkul sermaye iradı beyannamesindeki gerçek gider yönteminde emlak vergi değerinin %5'lik kısmını indirdiğimiz matrağı oluşturacak. Peki bu matrağı nasıl buluyoruz? Biraz önceki açıklama ışığında şöyle bir örnek verelim değerli dostlar. 500 bin liralık bir mesken olduğunu düşünün. Bu meskenin üzerine 500 bin liranın üzerine 2.79, yani yeniden değerleme oranının yarısı 2.79'u çarptığımızda çıkan rakam 13.950 TL'ye ulaşmakta. 13.950 rakamın tamamını değil 13.000 lirayı kabul edeceğiz. Çünkü 1000 liraya kadar olan kesirler dikkate alınmayacak. 500.000 TL üzerine 13.000 TL eklediğimizde bu rakam bizim gayrimenkul sermaye iradı beyannamesinde gerçek gider yöntemindeki emlak vergi değerinin %5'ini hesaplarken matrah olarak kullanacağımız rakamdır değerli meslektaşlarım. Bu durumla ilgili bazı istisnalar var. Onları da paylaşarak videoyu kapatmış olacağım. Konut olarak kiraya verilen bir adet gayrimenkulün iktisap yılından itibaren, burası çok önemli, 5 yıl süre ile kullanabiliyoruz değerli dostlar %5'lik kısmı. Burada sadece ilgili gayrimenkule ait hasılata uygulanması ve indirilemeyen kısmın gider fazlalığı sayılmayacağı, yani gelecek yıla devredemeyeceği konusunda unutmamak lazım. Son olarak 2012 yılından önce iktisap edilen konutlar için indirimden yararlanması mümkün bulunmamakla birlikte iş yeri olarak kiraya verilen gayrimenkullerden de %5'lik gider indirimden yararlanamayacağını sizinle paylaşmış olayım değerli dostlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Saygılar.